Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Telif nasıl atılır? Öncelikle YouTube Stüdyo'ya giriyoruz ve sol alt taraftan telif hakkını tıklıyoruz. Videolarımızı paylaşan kanalları ve hangi videoyu ne kadar paylaştığını buradan görebiliyoruz. Yine tıkladığınız zaman hangi kanalın paylaştığını da görebiliyoruz. Hemen sağ taraftan videonun kaldırılmasını isteği tıkladık. Karşımıza böyle bir sayfa açıldı. Buradan bilgileri dolduruyoruz. Telefon numaramızı, adres bilgilerimizi, e-posta adresimizi ve benzeri gibi bilgilerimizi doldurduk. Bu bilgileri doldurduktan sonra en alt kısımda bilgilerin doğruluğunu onaylamamız gerekiyor. Kaldırma seçeneklerinden standart hemen kaldırılmasını iste seçeneğini tıkladık. Burada bulunan sözleşmeleri onaylıyoruz. İmza olarak da Faydalı İşler Dünyası yazdık. Kanalımızın ismi. Daha sonra göndere tıkladık. Doldurmadığımız bazı yerler olduğu için onları doldurduk. Telif hakkı şikayetimiz gönderildi. Şu anda incelemeye alındı. Birkaç saate inceleme bitmiş ve sonuca ulaştırıldığını göreceğiz. Tekrar açtık. Çözüme ulaştırıldığını video kaldırma istekleri bölümünden görebiliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.